Ne yapayım?
Mamasın var ya senin Bahama mamasın.
Evet, tam mekan var ya.
Burada. Alo.
Direkt mekane ver çavuş.
Bacım uzak dur uzak. Öyle çok ağzına girme. Hadi hadi.
Ne diyorsun ya?
Çok ağzına girme. Uzak dur.
Kimin ağzına giriyorum ben? Manyak mısın sen?
Pardon.
Benim kocama öyle çok yaklaşma.
Ya Allah aşkına Naz ya.
Kocan kim?
Üf.
Kafan mı iyi? Manyak mısın? Çocukla konuşuyoruz burada.
Çok iyi.
Tamam.
Karşısında duracaksın. Öyle çok yaklaşmayacaksın.
Tam 1000 dolar gönderdim. 3500 dolar maaşım 2500 kârdayım.
Devamını getir.
Hayırdır sana ya? Ne
Ya Allah aşkına gözünüzü.
Ama olsun.
Yeter artık yeter. İnsanlara şey yapma artık ya.
Yetmez. Sen niye yaklaşıyorsun?
Yani evet. Bir garip öyle bir şeyler işte.
Bir şeyler. Belli bir şeyler oldu.
yani Evet.
Bir saniye ben de Kaan'ın arkasında kalmayayım, sıkıntı çıkmasın.
Yavrucuğum, sen ne kadar istiyorsun?
Ben çok hoşlanmıyorum.
İyi olur evet.
Öyle fazla gereksiz yakınlaşmalardan.
Ben de
Belli. Ben de hoşlanmıyorum Senin yaklaşmandan.
Abla. Abla.
Dikkatli ol o zaman.
Merhaba.
Çavuş Allah aşkına
Bence sen
Merhaba bebeğim. Kes.
Benim kafama sıksana şurada. Şeyin ortasında.
Elimde kalırsın bacım.
Gereksiz yere atar yapıyor. Neyini kıskançlığı ya bu?
Tamam sonra
Haddini bileceksin.
Canım.
Tamam.
Allah'ın aşkına kurban olduğum yüce Rabbimin birazcık sende şeyi varsa insanlara da ulaşma artık ya.
Yanağımı öp.
Ama gelenek ve göveleklerimiz
Bir saniye, bir saniye Kaan sakın beni zorlama. Sakın benim sabrımı da zorlama olur mu? Bu tarz şeylerden rahatsız olduğumu biliyorsun. Hiçbir dişi yaklaşamaz.
Ya Allah aşkına bir dakika ya.
Yaklaşamaz Kaan.
Allah
Hiçbir dişi yaklaşamaz.
Ya
Kurban olduğum yüce Rabbim benim canımı al, beni kurtar buradan ya. Vallahi başka bir şey istemiyorum ya.
Tamam, senin canını kurtarsın mı yüce Rabbin? Senin canını kurtarsın mı yüce Rabbin şimdi?
Abla
tamam gel, gel benimle.
Hayır, Hayır.
Bir dur bebeğim. Gel. Gel.
Ben şeyim galiba çavuş. Ben müezzin olmam lazım galiba.
gel bir dakika, gel. Müezzin olacaksın. İstemiyorum ben.
Senin isteyen hareketlerine göre davranamam ben, kusura bakma. İnsanlarla benim bir arkadaşlığım var. Yok.
Olmayacaksın dişilerle arkadaş mı arkadaş.
Ya Naz abartma sen de ya.
Öyle bir şey yok. Kusura bakma.
Gözünü seveyim abartma ya.
Kadınla da arkadaş olurum, erkekle de arkadaş olurum. Hiçbir şey o kadar karışamaz.
Olamazsın Kaan, olamazsın.
Vallahi kafam sikildi.
Kafam. Bu uygulama kimdeyse kapatabilir miyim?
Bence çok ses çok geliyor.
tamam.
Yani ambulansta geldi, kim öldü?
Allah'ın selasına karşı kalmayın.
Efendim?
Kavga da etmeyin.
Dur kavga ediyorlar. Bırakalım Arkada konuşalım.
Haklı.
Kaan abi. Ya bir seninle konuşalım mı?
Efendim canım. Konuşalım gel.
Abla, Kaan abiyle ben konuşabilir miyim?
Ya izin alma, gel buraya Allah aşkına ya.
Ben korktum çünkü ben de ondan
Hiçbir şey yapamaz. Gel benim yanıma.
Hayır.
Gel benim yanıma, hiçbir şey yapamaz.
Tamam bir konuşacağım ben Kaan abiyle.
Ya yerim ben buna.
Çok tatlı değil mi?
Söyle canım benim.
Bir saniye dur. Normalde çantamdan kimseye bir şey çıkarıp vermem ama sana çok veresim geldi.
Ne vereceksin kız? Pompalı tüfeği çıkartır. Aa! Kafa kafaya da vurdular. Cevşen değil. <laughs> Bu ne kız?
Allahu Teala Celle ve Celaluhu insanlara sabır versin diye bir dua var. Annem bu duayı onun içine 400 kere yazdı. Sabırlı olması için. Babama yazmıştı aslında ama senin daha çok ihtiyacın var gibi o yüzden sana verdim.
Seni yerim kız. Gel bakayım bir sarılayım sana. Ben bunu yapana kadar yıl geçecek. Ben bunu mutlaka takacağım Almiracığım.
Kesinlikle tak. Hatta bir tane dua var. Ama duayı unuttum. İnna sâri ve sâribtin diye bir şey diyordu orada. Onu öğrendiğim zaman sana söyleyeceğim.
Sende şey var mı? Yok etme duası.
Yok etmek sadece Allah'a mahsustur. Ol deyince olur, olma deyince olmaz.
Onu iyi dedin. Onu iyi dedin. Onu iyi dedin Almiracığım. Sen kaç yaşındasın bakayım?
11.
11.
11. Geçen yaz Kur'an-ı Kerim kursuna gittim.
Hatim ettin mi?
Ya yetişemedim. O kadar da hızlı değildim. Ama Yasin'in ilk şeysine geldim, sayfasına geldim.
Bir Sübhaneke oku bakayım.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve vefava kesmek ve tavacı ettik ve cevabik inna binnâ cesabiyim.
Üf. Helal kız sana. Bir de bak benim arkamdan okursun yakında zaten. Bir Fatiha yapıştır bakayım.
Nasıl başlıyorduk? Ha?
Elhamdülillah bir alemin.
Bir alemin. Eyyahman ve fimma bi kiyamettim. İnnâke na'budu ve innâke nestaîn. İstive sıvâdan müstavim sıvâdan nazine emhamte gâvim mağdubu eyvekim ve veddâvin. Amin.
Amin amin. Tez vakitte amin inşallah. Tez vakitte.
Tez vakitte amin. Tamam.
Tez vakitte amin inşallah.
Biz bir konuşalım hemen Kaan istersen.
Ben gidiyorum.
Vakiti hızlandırayım ben senin için. Tamamdır bir tanem, öpüyorum seni çok.
Konuşalım evet.
Gel.
Böyle burada konuşabiliriz. Burada burada. Burada konuşalım.
Ya gelsene, millete mi duyuracağım, gel.
Kimseye duyurmayacağım. Burada konuş hadi.
Ya gelsene şuraya. Aa.
Allah'ım inşallah bir ihbar gelir ya. İnşallah ya.
Sen benim kıskanç olduğumu biliyorsun. Aşırı derecede kıskanç olduğumu biliyorsun. Karı gelip senin ağzının içinde şu şekilde durursa ben bunu kıskanırım abi.
Bitti mi?
Ve sürekli bela okuyup of push çekiyorsun ya. Bana tek bir kelime söyle. Naz sal beni de salacağım.
Bu konularda sal evet. Bu kadar sıkmana gerek yok benim. Ben imam değilim.
Yok, ben istemiyorum.
Müezzin değilim. Hacı hoca değilim.
İstemiyorum.
Senin istedip istemene göre ben hareket edemem Naz. Benim bir hayatım var. Ve buna saygı göstermen gerekiyor. Onlar benim arkadaşlarım.
Tamam şu an senin kimsenin arkadaşın ya.
Onlar bir vatandaş.
Benim tanımadığım kadının sen ne ara tanıdın da arkadaş oldun. Daha ben tanımıyorum. Sen ne ara kadını tanıyıp arkadaş oldun Kaan, bu ne hız?
Naz bundan <laughs> sana ne?
Ben adını bile bilmiyorum. Ne demek bundan sana ne? Yeter ama ya, yeter. Gerçekten yeter. Ben kadının adını bile bilmiyorum. Sen ne ara tanıştın da arkadaş oldun? Ben kadın olduğum halde tanımıyorum. Bu neyin samimiyeti?
İnsanlar arkadaşım olabilir. Naz. Her arkadaşım yaptığım kişi.
Kaan, ben kızı tanımıyorum bile.
Bak ben bunun arkadaş oldum. TC kimlik numarası, isim soy isim. Kütük atamam sana değil mi?
Kaan bak şimdi. Ben kızı tanımıyorum bile. Sen ne ara tanışıp arkadaş oldun diyorum sana.
Yakın zamanda tanıştım ve arkadaş oldum, bu kadar.
Çok mu sevdin?
Arkadaşım. Evet sevdim.
Arkadaşın mı? Tamam, salayım mı Kaan seni?
Arkadaşım. Naz.
Salayım mı Kaan?
İnsanların içinde artık beni rencide etmeyi, insanların yanında ona bir daha şunu yapamazsın, bunu bir daha şunu yapamazsın deyip beni bir objeymiş gibi insanlara lanse etmeyi,
1 Tom 52, kod 7 sonu kod 4, Alfa.
Objeymiş gibi değil.
küçük düşürmeyi bıraktığın sürece bak, bıraktığın sürece yo gideceğim zaten.
Ben de aynı şekilde takılacağım o halde. Ya bana laf söyleyip şimdi giderim modu yapma. Ben de aynı şekilde takılırım.
Tamam gidebilirsin, sıkıntı yok. Bu şekilde artık beni
Sıkıntı yok, gidebilir miyim Kaan? Yetti be artık. Yemin ediyorum canıma yetti be. Tamamdır Kaan, hadi. Ya artık ben sana hiçbir şey demiyorum. Ne halin varsa gör. Ama bir daha bak dur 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 gitme, sözümü bitireceğim. Sözümü bitireceğim. Bir daha böyle çok net bir şey söyleyeyim mi sana? Hiç olmadığım kadar net söyleyeyim mi?
söyle, çabuk söyle.
Çabuk mu söyleyeyim? Sen salıyor musun abi beni?
1 Tom 52, 10-23 departman.
Ya çabuk söyle, görmüyor musun haberi?
Salıyor musun beni? Ya salıyor musun?
Naz uzatma, haberi görmüyor musun? Artık gitmemiz lazım.
Haberi gördüm. Salıyor musun beni?
Naz bana bu şekilde insanların
1 Tom 52, 10-25 departman ardından
Yeter artık.
yanında rencide
Ben senin kızları, ben tanımadığım
10-13.
konuşturmayacaksan devam, ben gidiyorum o zaman.
halde kızlarla tanışmanı istemiyorum.
Soruyorsun, cevap verirken lafa giriyorsun, konuşmuyorum o zaman.
Yeter artık ya. Ne halin varsa gör. Çık git hayatımdan, yeter.
Allah'a emanet ol o zaman. Ne diyeyim sana yani?
Sen de Allah'a emanet ol. Git karı kız peşinde koş artık.
Evet.
Bıktım senden.
Bıktım, durmayacaksın sen çünkü. Sen durmayacaksın. Ben seni durduramayacağım çünkü. Durduramayacağım. Senin kadın hastalığını durduramayacağım ben.
Evet.
Yeter artık, yeter.
Ben pezevengim, doğru söylüyorsun.
Memur Kaya 10-11.
Evet.